Selam, nasılsın? Umarım iyisindir. Bugün bana sıklıkla sorulan bir sorunun cevabını vermek istiyorum. Nedir bu soru? Ben ne zaman iyi, pozitif bir frekansa giriyor olsam, enerjimi yükseltiyor olsam başıma her zaman birileri ya da bir şey gelip benim enerjimi düşürüyor. Tam da bu sorunun cevabını vermek için buradayım bugün. Öncelikle enerjimizi nasıl yükseltiriz onun üzerinden bir geçelim. Çünkü bu da sıklıkla gelen bir soru. Neler yapabilirsin? Vücudunu hareket ettirebilirsin. Güzel düşünceler düşünebilirsin. Seni mutlu eden müzikler dinleyebilirsin. İçini boşaltarak hani birine ya da bir deftere yazarak rahatlayabilirsin. Topraklama yapabilirsin. Ah, yemek seni mutlu ediyorsa hani sağlıklı bir şekilde <laughs> duygusal açlıktan bahsetmiyorum. Yemek yiyebilirsin. Hani vücuduna güzel şeylerle besleyebilirsin. Bunun gibi şeyler genellikle bizim enerjimizi yükselten şeyler. Şimdi şöyle bir şey olmuş oluyor aslında. Frekans yükselmesinde şöyle bir durum var. Etap etap yükseldiğimizi düşünelim. Ve her insanın kendisinin bulunduğu standart bir frekans vardır. Herkesinki değişiktir. Ama genellikle çevrendeki insanların ortalamasısındır sen. Ne zaman ki bu çevrendeki insanlardan daha yüksek frekanslara taşınırsın, işte o zaman genellikle kopmalar olur. Eğer o insanlar da seninle beraber frekansını yükseltemiyorlarsa. Frekans yükseldiği zaman aslında tam olarak şöyle bir şey olmuş oluyor. <sighs> Işık isim, yani ışıklandıralım bu konuyu. Enerjinin yükseldikçe ışık yaydığını düşün. Negatiflikleri de böcek gibi düşün. Bunlar doğal olarak kendi frekansları daha düşük olduğu için ve frekanslarını yükseltmek istedikleri için sana tabiri caizse koşa koşa gelirler, tutulurlar, uçarlar. Çünkü orada bir enerji değiş tokuşu vardır. Onlar kendi negatif enerjisini sana verir, sendeki yükseğe alırlar. Bu bağlamda kimlerle muhatap olduğun, çevrende nasıl insanlar olduğu, kimlerle kendini çevrelediğin çok önemli. Etrafındaki insanlar sana enerji mi veriyor, yükseltiyor mu, seni destekliyor mu? Yoksa her zaman sıkıntı, sorun, iç kusma, şikayet etme gibi şekillerle mi hayatında bulunuyor? Danışanlarıma ben her zaman bunu söylerim. Arkadaşlıklarındaki bulunduğun yere şöyle bir bak. Hani kendini bir isim veriyor olsaydın, Arkadaşlığında bir çöp kutusu musun? Böyle içini boşaltıp attığı ama haricinde senin kullanılmadığın bir çöp kutusu musun? Yoksa el üstünde tutulan değerli bir mücevher gibi misin? Buna uygun olarak sen arkadaşlığını kendin değerlendir ve o yolda nasıl ilerlemek istiyorsan o ilişkide o şekilde ilerle derim. O anlamda enerjinin yani yüksek tutabilmek aslında bir nevi çevreye de bağlı. İkincisi, neden bunlar senin başına gelebiliyor? Bu frekans değişikliğinde, çünkü etap etap yükseliyoruz diyorum ya, işte bir etaptan diğer etaba geçtiğinde eğer sen o yükselişe adapte değilsen oraya çıkarsın, hop geri gelirsin. Peki bu adaptasyonu nasıl yaparız? Fikirlerimizi değiştirerek, alışkanlıklarımızı değiştirerek, çevremizi değiştirerek, hayatımıza yeni şeyler katarak, beslenmemize göz atarak, işte ne bileyim kullandığımız kozmetik ürünlere bakarak, uyku saatlerimize bakarak, hareketliliğimize bakarak bunları türlü şekillerde destekleyebilir ve o yeni frekans seviyesinde tutmamız bu şekilde daha kolay olur ve daha uzun ömürlü olur. Fakat bütün bunları dememe rağmen, hani bütün bunları anlattım ama şöyle de bir gerçek var. Hepimizin bir baz, standart frekansı var ama hepimiz gün içerisinde çıkıyoruz, baza iniyoruz, çıkıyoruz, iniyoruz, çıkıyoruz, iniyoruz. Bazen alta düşüyoruz ama yine bazımız yüksek olunca aşağıdan yukarı çıkmak da kolaylaşıyor. O sebeple aslında bizim hedefimiz her daim yüksek olmaktan ziyade bazımızı, standartımızı yükseltmek olsun. Hani hiçbir şey yapmadığın zaman, şey anlamında diyorum, seni stimüle eden, hani hareketlendiren, mutlu eden, coşturan bir şey olmadığı zamanlarda dahi sıfır noktanın yüksek olmasına özen gösterelim. Bu şekilde yükseğe çıkmak da kolaylaşır, aşağı düşersen yukarı çıkman da kolaylaşır. Frekansı ne kadar yüksekse o dipler o kadar hızlı geçer. Bu anlamda dediğim gibi senin sıfır noktan her neresiyse, kaç frekanssa, orada <sighs> onu yükseltmen daha kıymetli ve değerli. Gelelim başka bir konuya. Yine frekanslarla alakalı konuşuyorum. Beden sağlığı Nasıl baktığın, onu hareket ettirdiğin, işte bakımdan ziyade hani bahsettiğim işte vitaminleri, minerallerini alıyor musun, hareketini ettiriyor musun, ihtiyaçlarını karşılıyor musun gibi bakımdan bahsediyorum. Neler yediğine dikkat ediyor musun? Yeterince yağ yiyor musun mesela ya da karbonhidrat gibi gibi şekillerdeki dikkate, yani dikkate dikkatini çekmek istiyorum. <laughs> Oradaki farkındalık var mı yok mu? Çünkü her zaman şeyi anlatırım. Vücudumuz aslında bir bütündür. Nasıl bir bütündür? Üçlü bir gruptan oluşur. Çünkü üçüne de tepki verir. Birincisi enerjik. Biz şimdi enerjik olandan bahsediyoruz. Bir başkasının enerjisinden etkilenmekten bahsediyoruz ama bir yandan da bu frekansımızı yüksek tutmak için bilinçaltı, hani düşüncelerimizi, kök düşüncelerimizi değiştirmek. Bir de bedensel, vücudumuzdaki birikmiş travmalar. İşte aslında bunlara ben süper üçlü diyorum. Üçlü bir şekilde mümkün mertebe ilerlemek çok daha hızlı bir şekilde frekansının yükselmesine yardımcı olacaktır. O anlamda hani ya ben vücuduma inanılmaz iyi bakıyorum, hareket ediyorum ama bir türlü olmuyor diyorsan orada bir bilinçaltında bir engelin oluyor olabilir ya da bedensel sinir sisteminde birikmiş, orada kalmış bir travma da olabilir. Hani antiparantez şeklinde bunun bilgisini de vermek istiyorum. Fakat aslında inançlarımız dediğim gibi çok önemli. Yani yüksek frekansta olmak zor gibi bir düşüncen varsa orada kalman zorlaşır. O yüzden pozitif enerji, yüksek enerjiyle alakalı ve bu yüksek enerjideyken çevreni düşündüğün zaman onlar hakkında ne düşünüyorsun? Neler geliyor aklına? Bunları bir düşün. Bu şekilde aslında inançların da hani ben yüksek enerjideyken hep başıma bu gelir diye kurduğum bir cümle varsa orada bir inanç yatıyordur bunun altında. İşte o inancı değiştirmek çok kıymetli. O anlamda ona dikkat edebilirsin. Başka bir de şöyle bir, tabii bu işin şöyle bir boyutu var. Peki tamam ben yükseldim. Etrafımda negatif insanlar var. Ben bunlardan kendimi nasıl koruyabilirim? Frekansımı düşürmeden nasıl hayatıma rahatlıkla devam edebilirim? Tabii bunun birkaç yolu var. Birincisi eğer hani arkadaşlık anlamında enerji alışverişinden hiçbir fayda sağlamıyorsan o kişiyle arkadaşlık yapma zorunluluğun yoktur. Sonuçta arkadaşlık dediğin şey karşılıklı olur. İyi gün dostu, hani kötü gün dostu dediğimiz kavramı her an karşılıklı olacak şekilde Alma verme dengesinin olduğu bir ilişki olması lazım. Öncelikle alma verme dengesi bozuksa önce onu düzeltmen lazım. Baktın ki olmuyor, o zaman seni daha iyi anlayabilecek, destekleyebilecek, yükseltebilecek arkadaşlar bulup, edinip onlarla iletişim halinde olman çok daha <laughs> mantıklı, çok daha güzel olur. İkincisi, bazen işte ailelerde, akrabalarda görüşmek zorunluluğun olduğu ama <laughs> komple negatif enerji aldığın insanlar olabiliyor. Bunlarla görüşmeden, bu insanlarla görüşmeden önce bir ön hazırlık yapabilirsin. Nasıl bir ön hazırlık olur bu? Kendini dualarla, enerji kalkanlarla koruyabilirsin. Onlarla görüştüğün zaman ilk imgeleyeceğin şey her ne enerji geliyorsa sana çarpıp, sana tesir etmeden, bulaşmadan, gelmeden çarpıp geri döndüğünü düşünebilirsin. Çünkü dediğim gibi bazen zorunlu olarak görüşüyoruz. Karşındaki insanın negatifliğinin sana ait olmadığını bilip, kabul edip onun tutum, davranış, sözlerinin kendi iç dünyasındaki karanlıklardan oluştuğu için bunu sadece bunun dünyaya vurma şekli. Sen ona ya da bir başkası kime karşı böyle davranıyorsa ona yapmak, ulaşmak isteyip de ulaşamadıklarını, yapamadıklarını anımsattığın için aslında sana karşı bir davranış. Eğer sana, özellikle sanaysa bu, böyle bir altında yatan bir konu vardır. Ha, herkese negatifse o zaman zaten bu kişinin kişiliğidir. Bir de o kişiyle görüştükten sonra mümkünse hemen, yapamıyorsan eve varır varmaz vücudunu enerjisel olarak temizlediğini, bunu görselleştirebilirsin. Bunu topraklama yaparak yapabilirsin, duş alarak yapabilirsin, tamamen görsel olarak yapabilirsin ya da bir saniye, selenit kristalin varsa etrafından geçirip şöyle temizlik yapabilirsin. İşte konuşmadıysan boğazını temizleyebilirsin. İşte hani üçüncü gözün şeyse hissettin onu ama şey yapamadın. Her yerini böyle bu şekilde komple vücudunu temizleyebilirsin. Ve şunu da sözlü olarak içeriden dışarıdan sesli sessiz fark etmiyor. Bana ait olmayan her türlü enerji ait olduğu yere gitsin.
Şunu da söyle. Üstüne mutlaka şunu da ekle. Benim bedenimin dışında kalmış enerjim, benim enerjim her nerede kaldıysa onları da kendime toplamak istiyorum. Bu şekilde başkasına ait enerjiler başkasına gider. Senin enerjin de bir başkasında kaldıysa onlar da sana gelmiş olur. Böylelikle sen kendi enerjine bürünmüş olursun. Bunu illa günde bir kere yap demiyorum. Gün içerisinde defalarca yapabilirsin. Hani her bir söylediğimi defalarca yapabilirsin. En kolayı benim için moralim düştü, enerjim düştü, bir şey oldu. Güzel bir müzik açarım. Sevdiğim, ritmik bir müzik açarım. O an neyi seviyorsam, kimi seviyorsam onu açarım, dinlerim, hareket ederim. Müzikle çünkü hareket ettiğin zaman vücudun da hareket ediyor ya. Bu şekilde gereksiz biriktirdiğim enerjileri atmış olurum. Statik enerjiyi de harekete geçirmiş olurum. Böylelikle frekansımı da 3 dakikada, <laughs> ortalama 3 dakikadır bir şarkı, 3 dakikada yükseltmiş olurum. Bu kadar basit. Mümkünse, vaktim varsa, ki ben bunu kendim de tercih ediyorum, açık havaya çıkmak, yürüyüş yapmak, bir şekilde ağaçların yanından geçmek, dokunmak, oturmak, hani senin için mümkün olan her neyse. Varsa bir türbe etrafında gidip dua etmek. Bunlar çok güzel şeyler. Beden için enerji sıfırlayan, temizleyen en güzel şey abdest almak. Zaten orada topraklama yapmış oluyorsun vücudunun önemli noktalarını. Bir de namaz kılmak. Namaz kılarken, secdedeyken bir bütün olmuş oluyorsun. Hani üçgen gibi düşünmeni rica edeceğim. Kapalı bir alanda oradayken sıfırlanmış oluyorsun. Kapalı bir alan derken vücut anlamında söylüyorum, enerji anlamında söylüyorum. Vücudu orada sıfırlamış oluyorsun enerjisini. Bu da çok çok etkili bir metottur. Tavsiye ederim. Eğer bu konular ilgini çekiyorsa, enerji, bunu nasıl kullanabildiğin, senin enerjin nasıl bir enerji, sen nasıl doğduğun enerjik fıtrat anlamında söylüyorum. Bunları kendi yararıma nasıl kullanabilirim diye merak ediyorsan, Kuantumun Anahtarı kursunu 7 Kasım'da başlatıyorum. Bu tur en azından 7 Kasım'da başlıyor. Eğitimin linkini aşağıya bırakıyorum. Detayları zaten web sayfasında yazıyor. Okursan rahatlıkla anlayacağın, neleri paylaştığımız, neleri konuştuğumuz dişil enerji, eril enerji, ayın enerjisi, astrolojik enerjiler ki öyle dolu dolu bir dünya konuyu işliyoruz. İnşallah seni de aramızda görürüz. Görürsek çok mutlu olurum. O zamana kadar kendine iyi bak. Görüşürüz. Güle güle.